Milliyetçi Hareket Partisi Isparta Belediye Başkan Adayı Yusuf Ziya Günaydın, 31 Mart yerel seçimleri öncesinde çalışmalarına devam ediyor. Başkan Adayı Günaydın bu kapsamda Karaağaç Pazarı'nı ziyaret etti. Başkan Adayı Günaydın'a Milliyetçi Hareket Partisi Isparta Milletvekili Hasan Basri Sönmez, belediye meclis üyesi adayları ve partiler de eşlik etti. Pazar tezgahlarını tek tek ziyaret eden ve esnafla bir süre sohbet eden Başkan Adayı Günaydın sorun ve talepleri dinledi. Vatandaş tarafından da yoğun ilgi gören Başkan Adayı Günaydın, göreve gelmesi halinde Isparta'ya kazandıracağı projeleri anlattı. Pazar ziyaretini Kanal32 Haber'e değerlendiren Başkan Adayı Günaydın önemli açıklamalarda bulundu.
Bugün Karaağaç Mahallesi'ndeki dediğiniz gibi pazar yerini bir coşkulu ve sevgi içerisinde dolaştık. Ve vatandaştan çok güzel güler yüzler, sevgili davranışlar, saygılı davranışlar içerisinde pazar yerimizi ağır ağır dolaştık. Halkımızdan ben şahsen bu kadar güzel ilgi ve güzelliği bekliyordum ama bugün daha da büyüğünü, daha güzelini bekledim. Onun için de sevinçliyim. Şurada seçime de az gün kaldı. Herkes kendisini güler yüzle de oy vereceğini de söylemeye başladılar. O açıdan da halkımıza, özellikle pazar yerindeki halkımıza gönülden teşekkür ediyorum. Hepsine de sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Yalnız bu arada biz Isparta Belediyesi olarak geçmişte biz üretken belediyeyiz. Üreten bir belediyeyim ben. Fabrikalar kuran belediyeyim ben. Bunu hakkımda bazen ileri ileri geri konuşanlar varsa benim lakabım fabrikalar kuran, üretken belediye başkanı olarak da tanındığım bir özellik daha vardır. Büyük, büyük BİMS fabrikaları, asfalt fabrikaları ve bu arada yalıtım, izolasyon fabrikaları kurup hem istihdam yarattık. Tüm Antalya ve Isparta'da inşaatların tamamında kullanılan BİMS'leri üreten fabrikayı kuran adamım ben. Bunu borcu var, filanı var, kolanı var diye bazen konuşmalar oluyor. Esefle karşılıyorum. Fabrika kuran adamın borcu mu olur? Arsaları satan, yeşil alanları satanın adamın borcu olur. Tabii ki 800 değil 920 milyon borcu var işte. Borçsuz bir belediyeden sonra bu hale geldik. Yani bu böyle olduğu halde efendim tek geçmişte trafikten çekilmiş, bir kenarda duran bozuk bir araca icra gelmiş, ufacık bir icra. Tedavülden neredeyse çekilmiş, kullanılmayan bir aracı. Bunu bahane alarak bana diyor ki icralar geldi, ben borçlarını ödedim. Ya sen Yok eden bir insansın. Her şeyi berbat eden insansın.
Başkan adayı Günaydın'a pazar halkının büyük bir teveccüh gösterdiğini söyleyen Milletvekili Sönmez'in gündeminde yerel seçim anketleri vardı.
Bu pazarda, son Karaağaç pazarında diyelim, <clears throat> Sayın Başkan Bey'e olan ve Milliyetçi Hareket Partisi'ne olan, bizler olan büyük bir teveccühü gördüm. Ve gerçekten artık seçmenimiz de Ispartalı da direkt olarak oy yönünü veya desteklerini bize belirtmeye başladılar. Tabii isteğimiz şuydu, kazasız belasız bir seçim atlatalım. Şükürler olsun son haftasına da geldik. Fakat tabii dolayısıyla her siyasi parti bir anket yaptırıyor. Birçoğu da artık anketlerin paralı anket diyoruz. Biz paralı anket firmaları diyoruz. Tabii ki bizler de anket yaptırdık ama gerçekten şunu ifade edeyim. O gördüğünüz anketlerin dışında bir anket sonucu çıktı. Yani işte bizi 3. sıraya, 4. sıraya koyan anket firmaları için kendi bizzat Isparta özelinde merkezde yaptırdığımız ankette de şükürler olsun ki birinci parti Milliyetçi Hareket Partisi. 2-3'ü söylemeyeyim. Onlar kendi aralarında hala bir hayali kursun. Ama bizim Isparta'da daha önce de belirttiğim gibi bizim Isparta'da alacağımız oy 60 bin oyla yine 1 Nisan sabahı inşallah güne günaydın diyerek başlayacağız. Her zaman her yerde belirtiyorum. Bizim değerlendirecek, nasıl bir insan yapar mı yapamaz mı diyebilecek Başkan Bey'in hakkında bir test sunacağımız veya öngörü yapacaklarımız yok. Çünkü artık Başkan Bey herkes tanıyor. Isparta'nın hepsi tanıyor. Biz bu seçimi aldık. Diğer arkadaşlar 3'te 4, 2 onlar onun yarışını yapsınlar. Biz anketimizi biliyoruz. Güçlü bir şekilde de ben her zaman gümbür gümbür geliyoruz. Isparta merkezde de birçok ilçede de Milliyetçi Hareket Partisi bu dönem üretken belediyecilikle, milliyetçi üretken belediyecilikle bulaşacak. Bunun da sizlere müjdesini vereyim.
Başkan adayı Günaydın ziyaretlerini gün boyu sürdürdü.